Kıskançlık kavganız çok ciciymiş. Allah belanızı versin diyeceğim ama az kaldı.
Ruh hastası.
Sana da günaydın. Ayrıca o sensin. Dün gece bana ne içirdin? Ya başım çatlıyor.
Günaydın karıcığım.
Müstakbel eski karıcın. Ne zaman halledeceğiz o işi?
Sonuçlardan önce.
Ne sonucu?
Ya sonuçta halledeceğiz işte diyorum. Hatta bak sen uyurken ben yarısını hallettim bile.
Bu biraz hızlı oldu.
İmzalarsan daha hızlı olacak.
Ya sabah sabah yemedin içmedin. Koşa koşa avukata gidip boşanma protokolümü hazırlattın.
İstediğim bu değil miydi zaten? Törenle mi gitseydim yani, anlamadım. Hadi imzala. Ne oluyoruz? Duygusala mı bağlıyoruz yoksa? Ha? Ayaklarına kapanıp yerlerde sürünmedim diye kalbin mi kırıldı senin? Ha ben halimden memnunum. Seninle Nedim için evlendim ama sardı. Şu an boşanmamıza gerek yok diyorsan o ayrı.
Al canım. Hayırlı olsun. Yani en azından önce annemle konuşmak isterdim.
Ha, konuşma. Yani daha sırası değil.
Neden?
Cemre, evlenirken yalnızdık. Boşanırken de öyle kalabalık olmaya gerek yok. Nasıl gidip evlendik dediysek aynı şekilde boşandık diyeceğiz. Olacak bitecek. Evlendiğimizde kopan kıyamet kopmayacak sonuçta.
Doğru. Müjde vermiş olacağız zaten yani bana uyar.
Aynen. Benim birkaç tane işim var bugün. Bir saat falan sürer. Ondan sonra avukata gideceğim. Duruşma tarihini bir an önce almasını isteyeceğim.
İşte. Donuna kadar alacağım.
Oo, cesur hareket. Dün geceden sonra beni engellersin sanıyordum.
Konuşmamız lazım, hazır ol. Seni almaya geliyorum.
Cenk, sana bakacaktım ben de. Nedim'le ilgili rüzgar bizden tarafa doğru dönüyor. Londra meselesi doğru. Londra'yı aradım. Baban gerçekten Nedim'i oraya göndermiş. Neden bilmiyorum ama Damla'yı da bir şekilde yanılttı. Nedim'in iyileştiği falan yok. Ömrünün sonuna kadar orada kalacak. Şu bebek meselesinden de sıyrılabilirsek eğer.
Ben de tam o konuyla ilgileniyordum zaten anne.
Ne demek o? Benden habersiz bir adım atacak kadar çıldırmadın herhalde.
Annem, sen beni boş ver. Kendine konsantre ol, kendini kurtarmanın bir yolunu bul.
Ben harekete geçiyorum. Bütün gücümle harekete geçiyorum ve ikimizin de sıyrılması için bir yol arıyorum. Ve sana güveniyorum. Benden habersiz yanlış bir adım atmayacağına güveniyorum. Onca yıl sonra Nedim krizinden kurtulmayı başardık. Bebek krizinden de kurtulacağız.
Ne oluyor ya?
Ay ben sizi abimle birlikte istiyordum ama abim kaçtı mı?
Ne izliyorsun sen?
Çok ateşlisiniz. Alev alev.
Bir bu eksikti.
Hobi olarak soruyorum. Kimi kıskandın? Yani eski kırıklarından mıydı?
Kırık.
Yani saç kırığı değil tatlım. Hani eski sevgili mevzusu muydu diyorum. Ağzımdan kaçırmış gibi olmayayım ama mazi kirli. Mazi kirli ve kalabalık.
Ceren!
Sen kimle konuşuyorsun?
Bak seninle hiçbir samimiyetim yok. Ayrıca yaptığım fizibilite çalışmalarına göre gelin görümce mevzuları kafadan sıkıntılı. Raconu öyle. Ama ben her zaman potansiyel kız tarafıyım. Girl power, postmodern feminizm bir yerde.
Ha.
Bir dakika, evi mi terk ediyorsun?
Akşama görüşürüz ablacığım.
İyi bari.
Kusura bakma canım. Kocanla buluşacağım başka kapıya.
Hayırdır? Kocanı kovalıyorsan yine bastı gitti demin. Böyle görmüşken tedbir amaçlı kafayı gömsem mi dedim ama biz her zamanki gibi olaya Fransız kaldığımız için işin aslı astarı var mı yok mu?
Sen de mi izledin?
Babaannem sağ olsun. Kafayı magazinden kaldıramıyoruz ki. Ablamız da sosyetik güzel olduğuna göre.
Öyle mi demiştin?
Yok. Ben öyle diyorum. Öz hakiki sosyete olmadığından dememişler.
Neyse. Ben de çıkıyordum.
Tamam korkma korkma. Kimi kıskandın demeyeceğim. Ama ben de çıkıyorum şimdi.
Sen nereye?
Anamın yanına, Ceren'in zindanına işte. Nereye olacak?
Hadi beraber gidelim. Hem bir değişiklik olmuş olur. Bakalım ne yapıyor Ceren.
İyi hadi.
Oo Seher Hanım. Ne yapıyorsun sen ya? Geçmişi mi iade ediyorsun?
Öyle kafam dağılsın diye.
Dağılsın, dağılsın. Sen seviyorsun zaten böyle şeyleri. Senin ruhunda var çünkü. Markete gidiyorum ben. Bir şey ister misin?
Otur oturduğun yerde. Canın ne çektiyse ben gider alırım sana. Ne istiyor canın?
Anneciğim, olur mu hiç öyle şey? Baksana kanter içinde kalmışsın. Sen şimdi banyoya gireceksin, üstünü değiştireceksin. Oho, biz çatlarız burada. Hem bizim canımız abur cubur istiyor. Abur cubur alacağız.
Yavrum ben bir sürü şey pişirdim sana. Kek hazır fırında. Börek de sardım. 2 dakikada kızartıveririm dur.
Anne, daraldım diyorum, daraldım. Dışarı çıkmak istiyorum.
Tamam git. Git. Ama ağır kaldırma bak. Geç de kalma.
Alo. Sakın kapının önüne gelme, annem cam siliyor, görür seni.
Tamam, kapıdan çıkınca soldayım.
Tamam geliyorum. Çiçeği burnunda çiftimizin dün geceki eğlencesine birazcık heyecan katmışım. Sizin o leş, o saçma sapan evlilik hayatınız benim sayemde monotonlaşmıyor. Farkında mısın acaba?
Müzik yüzünden duyamadı seni. Ve ona ne söylediğini bilmek bile istemiyorum.
Hadi ya. Tüh. E iyi. Peki tamam o zaman beni niye çağırdın? Ne konuşacaksın benimle?
Geleceğe. Ceren. Geleceğimizi.